Merhaba doktor bey. Biz geldik.
Merhabalar, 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 merhabalar.
Merhaba. Kızımın e, evet kızımın göz muayenesi için geldik doktor bey.
Evet, sıkıntımız ne? Hı.
E, çünkü biraz görmede zorluk çektiğini düşünüyorum.
He.
Siz de onu muayene eder misiniz acaba?
Neden acaba çok gözleri ağrıyor?
Bir şey söyleyeceğim. Çok yakışıklı bir doktorsunuz ya.
Evet.
Gerçekten sizi çok beğendim.
Evet, sen neden gözlerin ağrıyor? Bak bak gözlerini ovuşturduğuna bak.
Evet, ovuşturuyor.
Hmm.
Biraz çizgi filmi çok izliyor sanırım. Ekrana.
Telefona çok mu bakıyorsun sen?
Evet evet baktığı için de gözleri acıyor doktor bey.
Evet, otur bakalım. Senin gözlerini bir ölçelim bakalım. <clears throat> Hmm.
Lütfen ölçün, muayene edin, ne gerekiyorsa yapın.
Evet, bakalım bir tane. Aç bakalım gözlerini.
Öykümcüm okula da gidiyor. Çok ders çalışıyor.
Hmm.
Galiba biraz onun da etkisi var. Anaokuluna gidiyor. Sürekli boyama yapıyor.
Evet, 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 evet.
Sonra sulu boya yapıyor, pastel boya yapıyor, kuru boya yapıyor. Sonra oyun hamuru oynuyor.
Evet ya.
Aa.
Birazcık bakacağız gözüne, tamam mı?
Doktor bey acıyacak mı? Öyküm, Öyküm korkma Öyküm.
Yok yok, acımayacak. Hmm, evet. Şuna bakalım, şuna bakalım.
Ay.
Şuna bakacağız. Hmm, evet, açıyoruz gözlerimizi. Evet. Hmm.
Doktor bey siz de çok şey biliyor gibi duruyorsunuz gerçekten.
Gözleri çok yorulmuş. Gözleri.
Yorulmuş mu?
Sıcak çok korktum.
Bak Öyküm, ben sana dedim işte. Bak gözlerin çok yorulmuş.
Gel gel otur, seninle daha testimiz var. Otur bakalım, otur.
Öyküm bak şimdi görüyor musun görmüyor musun? O testi uygulanacak. Bu da hiç acımayacak, tamam mı? Temas da etmeyecek doktor bey siz sana.
Tamam mı? Hazır mısın? Şimdi.
Doktor bey, sizin kediniz mi var?
Evet, onun adı Cookie.
Evet.
Cookie, ne yapıyorsun?
Çok tatlı ya. Nasıl bakıyor sana Öyküm? Seni çok sevdi galiba. Aa, ısırdı mı?
Burada.
Otur bakalım, otur. Bu, bu çocuk da çok yaramaz, ben size söyleyeyim.
Yaramaz kedi. Kızımı sevdin zannettim. Hayır, sizin kediniz yaramaz bir kere.
Bu çok yaramaz.
Isırdı hemen.
Hayır, benim Cookie'm çok akıllı. Bu çok yaramaz belli.
Allah Allah. Hayır hayır.
Hmm.
Sizin kediniz yaramaz.
Sana bekle, sana gözlük yazacağım ben. Bak şimdi.
Aa, biz gözlük istemiyoruz. Gözlük nasıl kullanalım?
Buraya dikkat ediyoruz.
Doktor bey.
Evet, hazır mısın? Oku bakayım, bu kaç?
Bir, iki, üç, dört,
Bu. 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 Şu.
sekiz, yedi,
Bu. Hmm, birazcık görüyor. Peki şu.
Hepsini bildin. Aferin anneciğim.
Evet, bu kaç? Okumuyor musun?
Okuyamıyor. Uf Öyküm, göremiyor musun orayı?
Aa, hmm, evet.
Galiba biraz.
Peki şunu görüyor musun?
Aa, göremiyor Öyküm, inanmıyorum. Gerçekten gözlerim bozulmuş.
Birazcık gözlerimiz bozulmuş.
Ne yapacağız?
Şunu görüyor musun?
Eyvah eyvah. Ya bakar mısınız? Küçük harfleri görememeye başladı. Ya Öyküm ne yapacağız?
dokuz, dokuz.
Ben T harfini gösterdim.
Göremiyor.
O bana dokuz dedi. Bunun gözü bozulmuş.
Göremiyor. Doktor bey ama o kadar da bozuk değildir ya. Biraz insaflı davranın siz de.
Yani lütfen ya.
Değildir, değildir. O kadar değildir.
Bunun gözü bozulmuş ya.
Hayır, hayır.
Tamam, tekrar gözlük tak bakayım. O gözlüğü tak bakalım. Bir tane daha oku bakalım.
Ay şimdi gözlüklerle deneyeceğiz.
Tak o gözlüğü.
Eyvah eyvah, ben Öyküm'ün gözlük kullanmasını istemiyorum ya. Küçücük yaşta.
Ver kes bir tane ya. Bir tane kes ya.
Tak bakalım Öykümcüm gözlüğü. Şimdi onunla okuyabilecek misin acaba anneciğim? Umarım ileri derece değildir ya. Of. Ne yapacağız?
Otur. Otur bakalım.
Yeniden evet gözlükle deniyoruz.
Hazır mısın?
Bakalım gözlüklerimize.
Hmm. Şimdi şu kaç?
Evet harika.
Dokuz.
Yanlış. Altı.
Of ya.
Şu kaç?
Yine göremiyor. Bu gözlük de işe yaramayacak galiba.
Bir.
Yanlış. Beş de o.
Aa!
Şu harfi söyle bakayım. İlk harf. Küçük.
Ay Öyküm ya, gerçekten gözlerim bozulmuş, ne
E.
E.
yapacağız?
Yanlış.
Eyvah eyvah, bu, bu gözlük de düşük derece galiba, yüksek dereceli gözü bozulmuş.
Of. Evet. Ne yapmamız lazım bilmiyorum.
Başka gözlük de deneyin bir de doktor bey. Numarasını ölçün.
Evet, bilemiyorum, bilemiyorum.
Ona göre gözlük verin, yapacak bir şey yok. Ben ama hiç Öyküm'ün gözlük kullanması istemiyorum.
Otur bakalım.
Başka çaresi yok mu?
Otur bakalım.
Başka bir çözüm bulun lütfen lütfen.
Otur bakalım. Şimdi bir gözlük daha deneyeceğiz.
Bu benim oldu.
Ne senin oldu? İğne mi?
Şu gözlüğü tak bakalım. Ya akıllı.
Öyküm bak iğneyi kime yapacaksın? Aa! <laughs> Siz, siz öyle Öyküme zorbalık yaparsanız siz, o da size iğne yapar lütfen.
Şunu tak bakayım.
Hak ettiniz bunu. Evet Öykümcüğüm, bakalım bu gözlükle görebilecek misin? Ay bunun da numarası daha büyük galiba, bakayım.
Hmm, yakıştı ama kırmızı kırmızı yakıştı.
Aa Öyküm bakar mısın? Çok güzel oldun.
Ha.
Her şey de yakışıyor ama.
Ama onun numarası büyük.
Aa, evet numarası büyük işte, ben istemiyorum o yüzden ya. Öyküm aa hiç göremiyor galiba. Öyküm öyle de mi göremiyorsun? Yok artık.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Aa bak öyle. <gasps> Bak bu gözlükle görmeye başladı galiba.
Ama çok yakından bakıyor.
Ne yapacağız?
Oradan say bakayım.
Ha bir de buradan saysın bakalım.
Şu, şu kaç bakayım? Şu.
Görebilecek mi?
yedi, sekiz,
Şu kaç? Hmm, bir gördü. Şu ilk harf.
A. Kaç oluyor? Ne oluyor Öykü bu harflerden? A mı oluyor?
A,
Evet bildi.
Doğru. Şu.
O da B oluyor.
B,
Şu.
Evet.
B, C,
C, C oluyor.
Şu.
D oluyor.
D.
Evet.
Hmm, evet, bunu da gördü.
Demek ki gözünün derecesi büyükmüş. Eyvah eyvah Öyküm, Öyküm, eyvah eyvah Öyküm.
Şimdi ee, birazcık gözü, gözü rahatlatmak için küçük bir iğne yapacağım.
Gözlük çok fazla takman gerekiyor. Evet. Ne?
Evet.
Nasıl yani? Öyküm, Öyküm.
Buraya gel çocuk. Buraya gel bakayım.
Öyküm, Öyküm ama anneciğim iyileşmen için şart, lütfen kaçma.
Buraya gelmen lazım.
Kaçma, kaçma. Hadi babanın ya- şey doktorun yanına lütfen hadi. Mecburuz.
Cookie, Cookie gel buraya. Cookie yardım et bana.
Aa.
Cookie ge- Cookie Bey.
Asistan Cookie. Asistan Cookie. Bana yardım etmen lazım.
Cookie Bey, siz gelirseniz Öyküm de gelir belki.
Gel.
Gelin hadi.
Asistan Bey buyurun. Şu asistan da hiç çalışmıyor.
Asistan hiç anlamıyor ne dediğimizi. Asistan hanı, asistan Bey. Asistan Bey gelir misiniz? Siz gelince o da gelir. Anneciğim ben senin yanındayım. Sakın korkma, tamam mı? Aa, iğne, iğneyi gözüne batırıyor ya.
Ya lütfen durur musunuz?
Şaka gibisiniz ya.
Çocuğunuz durur mu acaba?
Gerçekten şaka gibisiniz ya.
Çocuğunuz durur mu acaba?
Ay, ay Öyküm, Öyküm ben senin yanındayım anneciğim, korkma.
Bu çocuk olmaz. Ben size söyleyeyim.
Nasıl olmaz ya?
İyileşemez. İyileşemez.
Öyküm iyileşmen gerekiyor lütfen.
Ben, ben tedaviyi kabul etmiyorum ben.
Hadi lütfen, lütfen Öyküm.
Hayır, gelmeni istemiyorum bir daha.
Öyküm hadi lütfen gider misin? Tedavi olman lazım.
Ben bir daha gelmesini istemiyorum.
Diyeceğim.
Hayır, gelecek kontrollerine gelmesi lazım.
Hayır. Hayır.
Gözü iyileşecek mi, iyileşmeyecek mi?
Lütfen çıkar mısınız? Ben bir daha bakmayacağım.
Hayır hayır öyle bir şey olmaz değil mi Öyküm?
Eğitim hayatımda ben böyle bir şey görmedim.
Ah Öyküm düşüyorsun zannettim.
Ben küstüm.
Olmaz olmaz, tamam kabul ediyoruz.
Buyurun, otur bakalım. Otur bakalım. Alayım bakalım. Alayım. Alayım.
Ver Öyküm ver. Doktor bey de şu gözlüğü dener misiniz? Acaba bunun numarası daha mı düşük? Bu, bu da o şey bununla görür mü?
Hmm. Hmm, bak bakalım.
Öyküm bana bakar mısın?
Nasıl oldun?
Çok tatlı oldu yine ya.
İyi misin? Görüyor musun?
Gözlükler çok yakışıyor ama çok zararlı işte. Of ya, ne yapsak?
Tak bir tane tak.
Şimdi bununla görüyor mu acaba?
Hmm.
Bu sanki biraz daha iyi edecek gibi hissettim Öyküm'ü. Öyküm görüyor musun?
Bu bir, bu iki,
Aa, göremiyor. Of hayır, o işe yaramadı.
Şöyle geri dur, geri dur, geri dur, geri dur.
O zaman aa, ne yapıyorsun?
Evet. Buradan say bakalım.
<laughs>
Say bakalım bu kaç?
bir, üç,
Bu. Bu.
Göremiyor doktor bey, göremiyor.
dört, dört.
Olmadı olmadı. Of ya.
O olmadı.
O zaman tek çare kırmızı gözlük.
Kırmızı.
Evet Öykümcüm.
Kırmızı gözlük.
O zaman bunu takacaksın. Doktor beyin tedavisine de cevap vermemiz lazım. Öykümcüm lütfen oturur musun?
Ben şimdi gözlüğü vereceğim. İlaç yazacağım Öyküme.
Hadi. Tamam tamam.
Haberiniz olsun. Tamam mı?
Doktor Bey sizin kedinize yapıyorum.
Öyküm gel gel Öyküm. Artık iğneyi kabul etmemiz lazım. Tedavi olacaksın, sonra da gideceğiz. Hadi anneciğim. Yapacak bir şey yok.
Ver bakalım.
Hadi doktor bey ne gerekiyorsa yapın. Öyküm uslu uslu duracak.
Hmm.
Ay arkadaşlar gözü de iğne yapıyor Öyküm'ün. Doktor. Aman tanrım. Aa, acıdı mı? Ya kıyamam sana Öyküm ya.
Al bakalım Öykümcüğüm.
Uf. Aa, Öyküm bayıldı. Doktor bey ne yaptınız? Doktor bey hey. Doktor doktor.
Doktor bey bir şey yapın. Öyküm bayıldı. Öyküm şaka mı yapıyorsun? Öyküm şaka mı yapıyorsun?
Öyküm Hanım. Öyküm Hanım.
Öyküm şaka yapıyorsun galiba.
Öyküm. Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Ay Öyküm ya, bizi çok
Şaka yapıyorum.
Şaka yapmadım.
korkuttun anneciğim.
İğne yapsam.
Tamam, sen kırmızı gözlüklerini tak, artık hiç çıkarmayacağız.
Tamam, kırmızı gözlüklerini alabilirsin.
Bu kaç?
Gözlükleri iyileşene kadar.
Bu kaç? Bu kaç değil?
Öykümcüğüm hadi.
Doktor bey biraz da siz otursanız da Öyküm size tahtayı gösterse olur mu? Öyküm hep göz doktoru olmak istiyor. Şakacıktan.
Şımarmazsa olur.
Tamam. Hadi oturun doktor bey. Öyküm size göstersin, siz bilmeye çalışın.
Beş.
Öyküm kırmızı gözlüklerini tak da görmen lazım. Ha, evet doktor bey, sizin gözlüklerinizi alsak ne olur ki, biz de göz doktoru gibi olmak istiyoruz.
Anne.
Düzgün konuş.
Hangi renk? Pembe olmaz sanki babaya. Şeye, doktora.
Heh, oldu.
Bakalım mı? Doktor bey nasıl?
Bu kaç?
Bakın, bakın bize. Wow, yakışmış, evet.
Altı.
Görüyor.
Üç.
Görüyor.
G.
Görüyor.
B. C. D.
Wow, doktorumuzun Aa, doktorumuzun gözleri çok iyi görüyor.
E. T. G. Yumuşak H. Yumuşak H. Ya ben çünkü gözlerime daha iyi bakıyorum. Ben gözlerime çok iyi bakıyorum maalesef.
Olsun, yine de <laughs> yine de bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Öyküm, bence
Sildim.
sildin mi? Minicik yaz, minicik. Minicik bir sayı yaz bakalım, ne yazacaksın, onu da görebilecek mi? Çok küçük yaz ama, tamam mı? Bence göremeyecek onu. Göremesin de zaten.
Niye ya?
Hayır işte görme.
Tamam, yazdım.
Hadi hadi gör bakalım bunu. Eğilmek yok. Oradan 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 hadi.
E.
Hayır, altı.
Altı mı?
Evet, bilemedin.
Ya o gör, bu hileydi.
O zaman o zaman Öyküm Öyküm o zaman iğne yapacağız.
Bu hileydi.
Maalesef gözleriniz görmüyor. Hadi iğneyi yapalım Öyküm. Burada burada al. Hadi koş.
Ben gözlerim görüyor. Hayır, iğne kabul etmiyorum.
Hayır hayır, iğneyi yapacağız doktor bey.
Hayır. Ben iğne kabul etmiyorum. İğne iğne kabul etmiyorum ben.
Hayır hayır. Gör, göremediniz, hayır.
Ben görmüyorum. Ben görüyorum.
Cıs. Cıs. Yaşasın. <laughs> İşte bu. Öyle öc alırız biz işte ya.
Bayıldım.
Aa, o da şaka yapıyor bence senin gibi.
Ay.
Ay evet. Tamam Öyküm.
Bu benim. Açık.
Öyküm o zaman e, tedavi gözlüğünü tak bakalım.
Takmayacağım.
Hayır anneciğim, gözlerin iyileşmesi için gözlüğünü sürekli takman lazım.
Ben şöyle.
Hiç çıkarmayacaksın artık, sadece uyurken, tamam mı? Doktor bey teşekkür ederiz. Biz kontrollerimize düzenli bir şekilde geleceğiz inşallah. Elinize sağlık. Bizim gözlerimiz umarım düzelir. Tekrar görüşmek üzere. Öykümcüm, tamam mı? Gidiyoruz. Hadi hoşça kalın. Öyküm her şeyi aldı kaçıyor.